Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iki renkli tek sıralı şahane bir altıgen motif çalışıyoruz. Motifimiz altıgen hırkaya uyumlu arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin. Zincir çekerek orta kısmını yapalım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlk çektiğim şu boşluğa, yani zincir boşluğuna bir tane kaydırma çalıştım ve bu şekilde küçük bir yuvarlak oluşturdum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir, bu yuvarlağın içerisine 1, 2, üçlü trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yuvarlağın içerisine 6 tane boşluk oluşturacağız. Yani 6 tane yuva yapıyoruz. Şu gördüğümüz zincir boşluklarından 6 tane olacak arkadaşlar. 4 tane zincir. Tekrar aynı yuvarlağın içerisine üçlü trabzan, 4 tane zincir, tekrar üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir, aynı boşluğun içerisine üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki 6 zincirimin şu 3. zincirime bir tane kaydırma çalışıyorum ve bu şekilde 6 tane yuva oluşturduk arkadaşlarım. Bakın bu şekilde tekli trabzanlar oluşturduk. Şimdi ikinci sıramıza hemen geçebiliriz. Şimdi ikinci sırada ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu birinci zincir boşluğuma üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı zincir boşluğuna üçlü trabzan, yani su taşı çalışıyoruz. İkili su taşı. Hiç zincir çekmiyorum. Diğer zincir boşluğuna iki tane üçlü trabzan. 2, 3, 4 zincir. Aynı zincir boşluğuna tekrar iki tane üçlü trabzan. Bu şekilde 6 tane su taşı oluşturacağız. Yani köşelerimiz olacak arkadaşlar. Hemen hiç zincir çekmeden Diğer boşluğa geçtim. 2 trabzan, 4 zincir, 2 tane üçlü trabzan. Tekrar arada hiç zincir çekmeden diğer zincir boşluğuna geçtim. 2 trabzan, 4 tane zincir, aynı boşluğun içerisine üçlü trabzan. Hemen sıra gelen boşluğun içerisine de aynı şekilde 2 tane üçlü trabzan, 4 tane zincir, aynı şekilde 2 tane üçlü trabzan. Diğer yuvamızın içerisine geçip son köşeyi de oluşturacağız. Yani 6 tane grubumuz olacak. 4 tane zincir, aynı boşluğa geçtim. 2 tane üçlü trabzan, arada hiç zincir çekmiyorum. Buradaki zincirimin en üst noktasına bir tane kaydırma. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı oluşturduk. Şu fazla olan ipimizi de keselim. Evet, şimdi üçüncü sırada ne yapıyoruz? Üçüncü sırada modelin kurulumuna başlıyoruz. Buraya sık iğne ile kaydırmayla bu tarafı kilitlemiş oldum. Yani yuvarlak hale getirdik. Hafif ilmeğimi uzatıyorum. Buradaki zincir boşluğuna bir tane kaydırma yapıyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir, aynı boşluk içerisine üçlü trabzan, 4 tane zincir, aynı boşluk içerisine 2 tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde kurulumumuza başladık. Bu modelimizin yeni hazırladığım için bakmak istiyorum. Evet. Şimdi burada yapacağımız işlem, bakın. Tığımı sarıyorum. Arada hiç zincir çekmiyorum. Bunlar bizim 6 tane köşemiz. Bu arttırmalar için bu orta kısmındaki boşluk, hemen şu ortadaki, bakın bu boşluğun arasındaki üst noktadaki şu trabzanımın tepe noktasına üçlü trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir, aynı boşluğa üçlü trabzan, yani V'ler çalışıyoruz. Tığımı sardım. Diğer yuvanın içerisine 2 tane üçlü trabzan, 4 tane zincir, aynı boşluğa 2 tane üçlü trabzan. Bakın buraya geldik. Şimdi burada 4 tane trabzan var. Şu arasındaki boşluğun tam üzerindeki trabzana. Şuraya 1, 2, üçlü trabzan, 4 tane zincir, aynı boşluğa üçlü trabzan, bir tane V oluşturduk. Tığımı sardım. Aralarda tekrar hiç zincir çekmiyoruz. 2 tane trabzan, 4 tane zincir ve 2 tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde köşelerimizi oluşturuyoruz. Bakın birinci köşe, ikinci köşe ve üçüncü köşe. 3 tane daha yapacağız. Bu aralara da artık arttırmalar için kurulumumuzu çalışıyoruz. Buradaki trabzanın tepe noktasına bir tane üçlü trabzan, 4 tane zincir, tekrar üçlü trabzan. Hemen 4 zincir boşluğuma köşe yapıyorum. Yani 2 tane üçlü trabzan, 2, 3, 4 zincir, aynı boşluğa 2 tane üçlü trabzan. Bakın bir köşe daha oluşturduk. Buradaki trabzanların şu tam ortasındaki tepe noktamıza üçlü trabzan, 4 tane zincir, aynı boşluğa bir tane üçlü trabzan yapacağız. Yani bir tane daha V oluşturduk arkadaşlar. Üçüncü sıramız sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. 1, 2, 3, 4 zincir, aynı boşluğa 2 tane üçlü trabzan. Buradaki trabzanımın tam tepe noktasına üçlü trabzan, 4 tane zincir, tekrar üçlü trabzan. Son köşemize geldik. Son köşemizi de yapıyoruz. 3 tane, pardon, üçlü trabzan, 2 tane, 4 tane zincir, aynı boşluğa 2 tane üçlü trabzan. Bakın bu aralardaki şu V'leri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de nereye yapıyoruz? Bakın buradaki 1, 2, 3, 4. Şu ortaya bir tane daha V yerleştiriyorum. Yani 6 tane köşemiz olacak. 6 tane de V'miz olacak.
Bu V'ler arttırma olacak. Şimdi hiç zincir çekmeden şu 4 zincirimin tepe noktasına bir kaydırma, zincir boşluğuma <coughs> çok pardon arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyorum? Tekrar 4 zincir, çok pardon, bu sırada renk değiştiriyorum arkadaşlarım. Hatta size hiç ip koparmadan nasıl çalışabilirsiniz onu da göstermek istiyorum. Bakın burada koyu renk ipimi aldım. Burada yapacağımız işlem bakın. Hiçbir iş tığımı sarmadan şu zincirime batıyorum. Buradaki ipi yukarıya çıkarıyorum. Alttaki bu açık rengimi de toparlıyorum şu şekilde. Ve bir tane kaydırma çalışıyorum. Şu şekilde kaydırmamızı oluşturduk. Buradaki zincir boşluğuna da bir kaydırma. Bakın şu fazla olan ipimizi de bu açık renk ipimizi bırakıyorum. Her sırada buradan devam edeceğiz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir. Zincir boşluğuma üçlü trabzan. Burası köşemiz. 2, 3, 4 zincir. Tekrar aynı boşluğa 2 tane üçlü trabzan. Bakın burada fazla olan ipimizi de şu şekilde keselim ve devam edelim. Şimdi artırmalarımız, bakın bir tane V'miz olmuştu. Şimdi bu V'yi ikiye çıkarıyoruz. Nasıl çıkaracağız? Hiç zincir çekmiyorum. Tığımı sardım. Bakın buradaki V'nin tepe noktasına 1, 2, 3, üçlü trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı noktaya bir tane üçlü trabzan, tığımı sardım. Bakın burada daha düzgün görünmesi için şu trabzanın tepe noktasına değil de hemen yanındakine yaparsanız görüntü olarak çok güzel görünecek. Burada da bir tane V oluşturuyoruz. Bakın tek sıralık bir model. Her sırada arttırma olacak. Her sırada renk değiştiriyoruz. Bakın bir V'miz iki tane oldu. Daha sonra 3 tane, 4 tane, bu şekilde dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bakın arada hiç zincir çekmiyorum. 2 tane üçlü trabzan, 4 tane zincir, aynı boşluğa tekrar 2 tane üçlü trabzan. Bakın burada tekrar köşe oluşturduk. Bakın tığımı sardım. Buradaki V'nin birinci trabzanının tepe noktasına üçlü trabzan, 4 zincir, tekrar üçlü trabzan. Buradaki trabzanı şu tepe noktasına değil de şu arada. Araya yaparsanız görüntü daha güzel görünüyor. Üçlü trabzan, 4 tane zincir. Bakın tekrar V'lerimiz 2 oldu arkadaşlar.
3 olması için de bakın bir üst sırada buraya V çalışacağız. Bu ortaya V çalışacağız. Tekrar bunun üzerine V çalışacağız. Bu şekilde altıgen motifimizi dilediğimiz kadar büyütüp eklemeler yapıp, yani omuzlarını, arka kısmını ekleyip güzel bir altıgen hırka çalışabilirsiniz. Çok hafif ince iplerle çalışırsanız yazlık akşamları üzerinize alabileceğiniz çok yumuşak, hafif bir model. Çok da kolay, kolay olmasına rağmen büyüdükçe kendini gösteren bir model. Siz tek renkle çalışabilirsiniz. İki renkle benim yaptığım gibi çalışabilirsiniz. Çünkü hiç ip koparmadan çalıştığımız için bize sıkıntı yaratmayacak. İki renkle rahatlıkla çalışabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Bu desen batik iplerde de çok güzel görünüyor. Tek renk iplerle de güzel görünüyor. Tercihi sizlere bırakıyorum. Bakın burada da köşemizi yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir tane üçlü trabzan. Yani bir tane V oluşturduk. Bakın. Hemen köşeye geçtim. Buraya da üçlü trabzan, 4 zincir, tekrar üçlü trabzan. Bakın buradaki 4 zincir boşluğuna da ne yapıyoruz? Köşe yapıyoruz arkadaşlar. 4 tane zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan. Modelimiz gerçekten çok kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Köşemizi yaptık. Hemen şuradaki V'nin birinci trabzanın tepe noktasına üçlü trabzan. 4 tane zincir ve tekrar aynı noktaya üçlü trabzan. İkinci V'mizi de hemen tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar 1, 2, üçlü trabzan. Köşeye geldim arkadaşlar. 4 tane zincir ve 2 tane üçlü trabzan. Köşeye geldim. 1 üçlü trabzan, 4 zincir, tekrar üçlü trabzan. Bakın buradaki V'mizi de nereye yapıyoruz? Şu birinci trabzanın tepe noktasına değil, hemen şuradaki ara boşluğuna yapıyorum.
Üçlü trabzan, 4 zincir, tekrar üçlü trabzan. Bakın burada 4 zincirimin tepe noktasına bir kaydırma çalıştım. Bakın bu şekilde modelimiz büyüyecek arkadaşlar. Şu şekilde yakından göstereyim. Evet. Şimdi bu kaydırmamızı yaptıktan sonra bu koyu renk ipimizi diğer tarafa alıyorum. Buradaki ipimi hiç koparmadan yukarıya çıkarıyorum ve bir tane kaydırma çalışıyorum. Bakın bu şekilde ipiniz görünmeyecek. Sadece bu şekilde geçişler olacak. 1, 2, 3, 4 zincir. Burası köşemiz olduğu için zincirimle beraber 2 tane oldu. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar 2 tane trabzan. Bakın şimdi bu sırada bir V'miz vardı, 2 oldu. Şimdi bu sırada 3 tane olacak. Tığımı sardım. Buradaki V'nin tepe noktasına 1, 2, üçlü trabzan. 4 tane zincir, tekrar 1, 2, üçlü trabzan. Tığımı sardım. Bakın bu ortadaki şu iki trabzanın birleşim yerinin tam tepe noktasına bir tane üçlü trabzan, 4 zincir, tekrar üçlü trabzan. Bakın şimdi V'lerimiz 2 tane oldu. Üçüncüyü de buradaki trabzanımın hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir, tekrar üçlü trabzan. Bakın bu şekilde. Modelimiz umarım doğru anlatabildim. Hep bu şekilde devam edecek. Bir model, iki model, 3 model. Daha sonra bakın buraya bir tane yapıyoruz, buraya bir tane yapıyoruz, buraya bir tane yapıyoruz, buraya da bir tane yapıyoruz. Ne oluyor? 4 tane olacak. Hep bu şekilde model kendine tekrar edecek arkadaşlar. Size yapılmış halini hemen göstermek istiyorum. Evet. Bakın burada bitmiş hali var. Biraz büyüttüm sizlere göstermek için. Bakın bu şekilde. V'lerimiz bu şekilde büyüdükçe bakın ne kadar kolay bir model ve ne kadar güzel görünüyor. Bakın kolay modeller de yapılmayacak diye bir kaide yok. Çok güzel V'li bir model. Bu şekilde ben iki renkle çalıştım. Bakın ikiye katlıyoruz. Hatta şuradaki bakın şöyle yapalım. Burada bu köşemizi diğer köşemizi birleştiriyoruz. Buradaki köşemizi de birleştiriyoruz. Bu parçadan iki tane örüyoruz.
Kaç beden isterseniz ona göre büyütüyorsunuz. Bu omzu birleştiriyorsunuz. Arka kısmını da birkaç sıra fazla çalışıp arka oyuntusunu elde ediyorsunuz. İki parçayı da bu arka kısmını birleştirdiğiniz zaman güzel bir hırka ortaya çıkacak arkadaşlarım. Ben çok beğendim ve kolay olması da bir artı elbette. Zaman değerli. Bazı kolay modelleri de sizlere göstermek istedim. Evet, modelimiz bu şekilde. Çok cici, sevimli, güzel bir hırka olacak. Tam katlayamadım sanırım. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.